Arkadaşlar küçük bir bilgilendirme yapacağım. Farkındayım, ülkecek çok zor durumlardan geçiyoruz. Bu depremden etkilenen herkese geçmiş olsun. Büyük bir felaket içindeyiz ve etkileri sürmeye devam ediyor. Bu durumda da açıkçası hiçbirimizin hani gülecek, eğlenecek hali kalmadı. Sürekli bu haberleri takip ediyoruz. Yapabildiğimiz yardımı yapıyoruz. Şu an ülkemizde ne yazık ki tek gündem bu ve tek amacımız da oradaki insanlara yardım edebilmek olmalı. Bunun için açıklama kısmına nasıl bağış yapabileceğiniz hakkında bilgiler yazdım. Eğer yardım etmek istiyorsanız ve nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız açıklama kısmındaki yazıyı okuyarak rahat bir şekilde bağışınızı yapabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Denver Nuggets'ı rebuildleyeceğiz. Bir önceki rebuild videosu biraz zor olmuştu. Philadelphia ile üç senede sıfır şampiyonluk, hiçbir şey kazanamamıştık ve bol bol da sinir krizi yaşanan bir rebuild oldu. Bu sefer daha rahat bir takım alıyorum. Denver Nuggets zaten geçtiğimiz senelerde Batı finalini oynamış bir takım. Sadece hem sağlıklı kalamıyorlar takım olarak hem de o son atlamayı gerçekleştiremiyorlar şampiyonluk için. Yoksa lig birincisi bitiriyorlar. Gayet iyi bir takım yani. Zaten direksiyonda Jokic'in olduğu her takım bir seviyeye kadar çok iyidir. Bu videoda benim görevim daha az olacak. Artık bu başarısızlık serisini yıkmak istiyorum. Bir şampiyonluk kazanmak istiyorum bu videoda. Çok da öyle ekstra takaslar yapacağımız bir video olmayacak. Jokic'in yanına gerekli adamları alacağım ve şampiyon yapacağım bu takımı. Bir sezonluk bir rebuild olacağını düşünüyorum. Çünkü ilk sezondan şampiyon olacağımızı biliyorum. Şimdi takıma baktığımızda Jokic, Jamal Murray ki sakatlıktan döndü. Dönmesine rağmen eskiyi çok özletiyor. Eskisi gibi değil asla. O yüzden takaslayacağımız ilk isim Jamal Murray olacak ve yanında mesela ben Aaron Gordon'u bu takımda tutmak istiyorum. Çünkü Jokic'te çok iyiler. Çok iyi bir ikililer. Hem gerek topsuz katları olsun, hem gerek savunmada Jokic'in. Jokic bu arada kötü bir savunmacı değil, yanlış anlamayın. Ayaklarının yavaş olmasına rağmen N B A'nin neredeyse top çalma lideri. İnanılmaz pas arası oynuyor. Çok iyi pozisyon biliyor ve çok iyi yer tutuyor. Çok da fizikli. Kötü bir savunmacı değil ama Aaron Gordon gibi böyle kısaları savunabilen bir adam verdiğiniz yanına çok iyi ikili oluyorlar. Michael Porter Junior'ı da takaslayacağım. Çocuk da çok potansiyelli. Tamam, Kevin Durant gibi geldi lige. Çok iyi bir fizik, çok saf yetenek ama olmayacak yani. Bu çocuktan olmayacak. Orası çok net belli. Bones Hyland <laughs> çok dağınık bir guard ama severim kendisini. Yedek gardım olmasını isterim. Bruce Brown çok etkili bir oyuncu. K C P falan filan. Buralarda genç oyuncuları da yok Brown hariç. Brown da yetmiş iki overall. Bakalım. Şimdi ilk takasla başlayalım. İlk takasta ben Jamal Murray'i verip yanına da Brown. Brown'a bakalım kaç şeymiş. iki yıldızmış. Ve bir tane first rounder koyuyorum. Birinci tur draft hakkı. Jrue Holiday, Paul George çok iyi takaslar. Dejounte Murray ve Clint Capela. Şimdi ben burada bir sürü iyi oyuncu var. Benim burada seçmem gereken Jokic'in yanında nasıl bir adam aradım. Yani Chris Paul gibi bir adamdansa, playmaker, topu sürekli elinde isteyen, her şeyi yönetmek isteyen bir adamdansa ben burada daha skorer ve topsuz da iş yapabilecek bir oyuncuyu arıyorum. Ve iyi de savunmacı olursa Yanında çok iyi. Burada Klay Thompson, Moses Moody, Moses Moody'yi takaslarız. Klay Thompson tam aradığımız adam olabilir. Jrue Holiday aradığımız adam. Topla çok işi olmayan bir point guard. Burada da Paul George'u çok isterim. Ama John Wall'la birlikte mi? Yani Paul George zaten mesela Kawhi'nin yanında olduğundan çok daha iyi olacaktır bu takıma. Burada John Wall ve Bruce Brown diyor. Bruce Brown'u vermesem, John Wall'u da almasam ne dersiniz? Olmaz diyorlar. O zaman bu takasın normal halini yapayım ben. Paul George ve John Wall'u alalım. John Wall'u takaslarız çünkü Bones Hyland var. İlk takasımızı yaptık. Paul George'u aldık. Çok iyi bir ekleme bence. Paul George Jokic ikilisi çok iyi olacak. Şimdi burada Michael Porter Junior ve John Wall'u koyduğumuzda bakalım kimi veriyorlar bize. Khris Middleton, Jamal Murray'i geri alabiliriz. Gerek yok. John Collins ve Clint Capela'ya ihtiyacımız yok. Burada Klay Thompson alacağım ben. Klay Thompson ve Moses Moody. Moses Moody'yi tekrar takas parçası olarak kullanacağım. Klay Thompson bu takıma çok uyacaktır. O da elinde çok top istemeyen bir oyuncu ve topsuz o N B A'nin en iyi oyuncularından biri. Çok iyi de bir savunmacı. Klay Thompson burada Paul George'u üç numaraya çekeceğiz. Hemen unutmadan onu yapalım. Paul George'u üç numaraya çekelim. Overall'ında bir değişim olmuyor. seksen dokuz. İlk beşe baktığımızda bir guard eksiğimiz var şu an. Jokic, Klay Thompson, Aaron Gordon, Paul George. Bones Hyland var ama bu ikinci beş oyuncusu olmak zorunda. İlk beşten Bones Hyland'ı getiremem. Şimdi Moses Moody'yi almıştık. Genç oyuncu. Yanına da K C P'nin kontratını verdiğimde burada iyi bir P G alabilirsem çok iyi olur. Terry Rozier. İlk beş gardım olsun ister miyim? Onu düşünüyorum. Ya aslında tekrar Jrue Holiday'i alabilirsek çok iyi bir takım olur bu. Jrue Holiday için bizden ne isteyecekler acaba? Ya da direkt Milwaukee'ye gidelim soralım. Kendi takasımızı yapalım yani. Jrue Holiday. Yani bu takımı çok tamamlayacak bir adam çünkü. K C P artı Moses Moody. Ne diyorsunuz? Bir oyuncu vermek zorundalar. En az kazanan oyuncuları kim? Wesley Matthews'u alalım sizden. on üç milyon daha bizim koymamız gerekiyor. on üç milyon koyabileceğimiz bir kontrat var mı? Yok. Ya bu yapılabilir bir takas aslında ya. Takımın alt sıralarındaki oyuncuları takaslayarak böyle değer arttırmaya çalışacağım. Birinci tur draft hakkı falan alabilirsem buralardan çok iyi olacak. Mesela Cleveland birinci tur draft hakkı veriyor bana. Hemen alıyorum. Bu Jrue Holiday takasında bayağı işimize yarayacak bunlar. Jrue Holiday'i istiyorum ya point guard'a. Bu takımın point guard'ına Jrue Holiday'i koyduktan sonra başka derdimiz kalmayacak. Şimdi birkaç tane daha takas yaptık. Tekrar kapısını çalacağım Milwaukee'nin. Evet, Jrue Holiday'i verin bana. Ne veriyorduk size? K C P'yi veriyorduk. Moses Moody'yi veriyorduk. Oo, siz de bize bir oyuncu veriyordunuz. Kimdi o? Thanasis'i alabilirim sizden. on üç milyonluk da Kleber verebilirim ve Garrett Temple verebilirim. Sizden de alacağım oyuncular Ibaka, biri daha vardı. Nwora mıydı? Yok. Wesley Matthews. Tamam. Finansal olarak bu takas oldu. Şimdi iki tane de draft hakkı koyacağım buraya. Bakalım ne diyorsunuz? Kabul etmediler. Kontrat olarak uydurmak çok zor ya. Biraz daha takas yapalım. Jrue Holiday'i kesin almam lazım bu takıma çünkü. Evet. Tekrar gidelim. Milwaukee'nin kapısını çalalım. Bu sefer Clint Capela'yı aldım. Şimdi burada birinci draft hakları devreye giriyor. üç tane koyacağız bu sefer. üç tane koyamayacağız pardon. iki tane koyacağız. Kabul ediyor musunuz? Dwight Howard'ı istiyorlar.
Pat Connaughton'ı veriyorlar. Olur. Olur, tamam. Kabul ediyorum. Ve Jrue Holiday'i de aldım. İstediğim takımı kurdum ilk beş olarak. Jrue Holiday, Klay Thompson, Paul George, Aaron Gordon, Nikola Jokic. İnanılmaz bir savunma takımı olduk. Şimdi bench'ten Bones Hyland'da okeyim. üç dört tane de böyle bench oyuncusu aldıktan sonra bu takım zaten şampiyon olacak. Kesin gözüyle bakıyorum şampiyon olmasına. Harika bir takım kurduk ya. Şimdi Gary Payton'la Zignaji'yi önerelim. Ne vereceksiniz bize? Bir tane potansiyelli oyuncu Zignaji. Bir tane de iyi kontrat. sekiz buçuk kontrat. İyi oyuncular bekliyorum burada. Cam Johnson diyor. Hayır. Oo, Rui Hachimura, Lonnie Walker olmaz. DeAndre Hunter, Jalen Johnson ama bir first round veriyoruz. Hatta o first round'da koyalım ya. Değişiyor mu teklifler? Değişmiyor. Ben buradan Bobby Portis'i alacağım ya. Bu birinci tur draft hakkı olmadan alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ya da şöyle yapalım. Oo, bir dakika. Zignaji kalsın. Wesley Matthews, Pat Connaughton. Kevon Looney'i alalım. Kevon Looney yedek center'ımız olsun. Yedek uzunumuz. Yedek gardımız var. Yedek uzunumuz var. Yedek iki numara, yedek üç numara, yedek dört numara arayacağız. Burada Bobby Portis'i alacağım ya. dört numara yapacağım Bobby Portis'i. Buraya da bir yalandan bir iki numara, üç numara bulursak Terance Mann olabilir. Terance Mann'i alacağım ya. Terance Mann'i de alacağım, iki numara yapacağım. Şimdi roster'a girelim. Bir ayarlayalım rollerini. Terance Mann, seni iki numara yaptığımda overall'ın artıyor bir tane. Çok iyi. Bobby Portis, seni dört numara yaptığımda overall'ın aynı kalıyor. Tamamdır. dokuz kişilik rotasyon. Şimdi takımımıza bir daha rotasyona bakalım. Mike Malone hocam. dokuz kişilik rotasyon yapalım. Evet. Jrue Holiday, Klay Thompson, Paul George, Aaron Gordon, Nikola Jokic. N B A'nin en iyi ilk beşi burada. Kenardan Bobby Portis, Bones Hyland, Kevon Looney ve Terance Mann. Çok iyi bir dokuz kişi. Şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Şimdi playoff'larda görüşelim. Ben bütün seneyi simüle edeceğim. Evet. elli sekiz on altı, elli dokuz on altı, altmış on yedi, altmış üç, altmış dört, altmış beş galibiyetle sezonu bitirdik. Sonunda ya, yani gerçekten bayağıdır rahat bir rebuild yapmadım böyle. Yani şimdi Denver'ın takımının iyi olmasıyla da alakalı bu. Philadelphia beni çıldırttı ya. Çok iyi oldu yani, rahat rahat birkaç takasla hallettik. Doncic yine otuz yedi sayı triple double. Şaşırtmıyor artık. Var mı bizden bir oyuncu ödül? Alperen bizden sayılır. Yani Jokic'e nasıl? altmış beş on yedi lig birincisiyiz bu arada. Jokic All N B A First Team'de de yok. İkinci takımda var. Ne yapmışsın Jokic bakalım. yirmi üç sayı, on bir rebound, on asist. Triple double ortalamasıyla bitirmiş. yüzde elli beş, yüzde kırk beş ile üçlük atmış. Yani Luka biraz daha insancıl oynasa, bir de az süre veriyorum ben. otuz üç nokta sekiz dakika süre alıyor burada Jokic. Doncic'e bakıyorum. kırk dakika süre ortalamasıyla oynuyor. Yani Jokic'e versek kırk dakikayı, Jokic de böyle sayılar yapacak da benim takımım iyi. Doncic gibi kötü bir takımım olmadığı için gerek duymuyorum. Oo, Paul George. All N B A üçüncü takımında Paul George'da. İşte bu ya. Yani Jokic'le zaten bu seviyelere çıkacağı çok belliydi. O kadar uyuyorlar ki birbirlerine. Şimdi ilk turda kim gelirse gelsin vurup geçiyoruz. Utah geldi. Yani baksanıza bizim takıma nasıl sayı atacaklar ki bu takıma. Kenardan pek iyi savunmacılar yok. Bobby Portis, Bones Hyland çok iyi savunmacılar değil ama Terance Mann'le Kevon Looney bu açığı kapatır. Şimdi direkt simüle ediyorum round'u. iki sıfır, üç sıfır, üç bir, dört bir. Tamam. Süpüremedik. Bir maç verdik. Sorun yok. Şimdi Lakers'la eşleştik. Lakers'ta bir değişim var mı? Schroeder, Derrick White'ı almışlar. Boston'dan Derrick White'ı almışlar. Kimi vermişler? Westbrook da duruyor. Lonnie Walker'ı vermişler sanırım. Evet, Lonnie Walker'ı vermişler. Aynı takım. LeBron, Anthony Davis. Yani bize Çember altında tek sıkıntı yaratabilecek takım bu. Jokic, Aaron Gordon ikilisinden daha iyi tek front court LeBron, Anthony Davis. Fizikler ama ilk üç pozisyonlarında Dennis Schroeder, Jrue Holiday, Jrue Holiday Dennis Schroeder'i kafese alır. Austin Reaves, Klay Thompson, Austin Reaves dribbling yapamaz. Rui Hachimura, Paul George'da da Paul George mahveder. Paul George Rui Hachimura'nın aynısının, aynı oyuncunun çok daha iyisi. on kat daha iyisi. O yüzden yine sıkıntı yok. Hızlı hızlı geçeceğim. Eyvah, ilk maçı kaybettik. İlk maçı kaybettik. Ne yaparız böyle durumlarda? Rotasyona gireriz. Hemen sekiz kişilik rotasyon yaparız. Jokic'e kırk üç dakikayı veririz. Nasıl kaybetmişiz maçı? Bayağı yirmi ile kaybetmişiz bu arada. Anthony Davis otuz sekiz, LeBron yirmi iki on iki. İkinci maça geçelim. Eyvah eyvah. Paul George kırk iki atmış, yetmemiş. Üçüncü maçı da simüle edeceğim. iki bir. Tamam, geri geliyoruz. Geri geliyoruz. Tamam. Durdurmayı başardık artık. Paul George çok iyi oynuyor. Jokic'ten daha iyi oynuyor. Hadi Jokic, senden de bir şeyler bekliyorum. İki M V P'liğim var, hadi ona yakışır oyna. iki iki yaptık. Jokic de beni duydu mu? yirmi altı on altı on dört. Klasik Jokic işleri. Ama yine en skorer Paul George olmuş. Şu maçta yüz kırk yüz otuz dokuz uzatmada bir sayıyla biten maç. Niye acaba bunlar girmiş? Belli değil. Bir dakika oynamışlar. Şimdi buradan çıkan bir Dallas var. dört sıfır dört bir geliyorlar. O da biraz korkutmuyor değil. Beşinci maç çok önemli. Simcast'le simleyeceğim. Ev sahibiyiz. Ev sahibi avantajımız var. İlk çeyrek berabere bitti. İkinci çeyrekte ikiye katladık. yirmi dört kırk sekiz ve yirmi dört kırk beş. Üçüncü çeyrekte yüz altmış beş sayı attık. Playoff'ta yüz altmış beş sayı attık Lakers'a. Jokic elli iki sayı, on üç rebound, on bir asist. Çok büyüksün ya. Yani Embiid'den sonra Jokic rebuild'ı yapmam gerçekten kimin daha büyük olduğunu da görmüş olduk böylece. Direkt geçiyorum. dört iki zorlanmadan ilk iki maçı veriyoruz. iki avans dörtte biter yaptık Lakers'a. Şimdi Dallas. Dallas'ta böyle bir adam var. Playoff'ta ne yapıyorsun? Ya insan değil bu da ya. Playoff'ta kırk üç sayı, on iki buçuk rebound, on üç buçuk asist. İnsan değilsin ya. Ama takım arkadaşları çok kötü bakıyoruz. Yani takımı çok kötü ya. Reggie Bullock, Dorian Finney-Smith falan olacak iş değil. Ve Doncic'i de Jrue Holiday savunuyor. Onu bir değiştirebilirim aslında. Onu hemen değiştireyim. Ee, Dallas'a karşı matchup'lardan Doncic'e Paul George'u vereceğim. Daha fizikli bir o kalsın karşısına. Yani Jrue Holiday N B A'nin en iyi savunmacılarından ama Doncic çok büyük. Ondan bile çok daha büyük, çok fizikli. O yüzden Paul George'la savunmak istedim. Bakalım Paul George durdurabilecek mi Doncic'i? elli sayı atmış. <laughs> Aynen. Durdurdu. Şu an durdurdu. Yine iki avans verdik. Doncic ne yapmış üzer? elli dört sayı atmış. Eyvah. Bizim taktik işe yaramadı. Hemen değişik geri döndürelim ondan. Olacak iş değil ya. Jrue Holiday ile savunmaya devam buraya. Üçüncü maçı simleyelim şimdi. Üçüncü maçı kazanıyoruz. beş sayıyla kazanabiliyoruz. Doncic kırk dört sayıda tuttuk. Yani tuttuk diyorum çünkü Doncic bizi parçalıyor bu seride. Ama bak Doncic'ten istediğim şey bu işte. Doncic'ten sonra en çok atan oyuncu Tim Hardaway on altı sayı. Bizim takımda da Paul George otuz bir. Paul George playoff'ları çok iyi oynuyor. yirmi sekize çıkardı sayı ortalamasını. Jokic playoff'larda sayı olarak düştü ama asiste ve reboundda yine yukarılarda. Yine triple double ortalaması. Doncic savunmasını da Jrue Holiday'e verdik. Tamam, Doncic'i bitirdik ya. otuz sayıda tuttuk. Doncic bitti. Klay Thompson bu maç yanmış. İnanılmaz atmış. Yine mi iki avans üçte biter yapıyoruz diyecekken beşinci maça kazanan takım Dallas oluyor. Doncic kırk üç sayı. Ben bu Doncic'i durduramayacağım ya. Ve Jokic yani sen de sayı at. yirmide sekiz ne ya? Olacak iş değil.
Olacak iş değil. Simcast'le simüle edeceğim. İkinci çeyrekte farkı açtık. Biz ikinci çeyreklerde rakibimizi ikiye katlamayı çok seviyoruz. yüz yirmi iki doksan sekiz. yüz sayının altında tuttuk. Doncic yirmi bir sayı. Evet, kelepçeyi takmış Jrue Holiday. Hücumda da yirmi iki sayı on asist yapmış. Eline sağlık. Eline sağlık. Son maça gidiyoruz. Hadi bunu da simleyeyim. Ev sahibiyiz. Ev sahibi avantajı bizde lig birincisi olduğumuz için. Elinize sağlık. Yine zorlandık. yedinci maçta kazandık bu sefer. Jokic Batı M V P'si yirmi üç sayı triple double, on üç rebound, on iki asist. Doğudan evet. Evet. İşte bundan daha iyi bir eşleşme olamazdı. Bir önceki rebuild'de Philadelphia'yı aldım ve üç senede hiç şampiyon olamadım. Bitirdiler beni yani. Kaf başımı ağrıttılar. Sinir krizi üstüne sinir krizi. Joel Embiid, James Harden şimdi karşımda. Ya bunu ayarlasam olmazdı. Öyle denk geldi. Çok iyi. Bunlara acımak yok ya. Bunları direkt süpüreceğiz. İlk maçta Jokic triple double'ını yapıyor Embiid'e karşı. Embiid yirmi beş sayı on iki rebound. Çok iyi. İkinci maç yine kazanıyoruz. Yine Jokic. Jokic vura vura kazanacağız ya. Embiid'e acımak yok. Üçüncü maçta Jokic bir triple double daha. Dördüncü maçı izleyeceğim. Hatta sonuna gireceğim ve Embiid'in ağladığını göreceğim. Bunları süpürdük ya. Ulan maça girecektim. Embiid'in ağladığını görecektim. Olmadı. Şampiyon olduk ama çok iyi oldu. Jokic finaller M V P'si otuz nokta sekiz sayı. En önemli yerde vites arttırdı. on iki asist, on beş rebound. İhtiyacımız olan yerde yüzde elli sekiz ile üçlük attı. Diğerinin aksine, Embiid'in aksine ihtiyacımız olan yerde çıktı sahneye ve bize şampiyonluk kazandırdı. Son maçta da otuz üç sayılık triple double. Bu maç, bu seride her maç triple double yaptı ve Denver Nuggets'ı şampiyon yaptık ilk sezonda. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz rebuild videolarının devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi takımı görmek istiyorsanız bunu yazabilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalın.